Yüreğimde bak yüreğim, hiçbir zaman eksilmedi.
Ve hormon tedavisinde her gün bir yenilik oluyor. Biraz önce Yeliz Hanım'la da konuştuk. 2010'da 5 yıl diyorduk, 2012'de 5 yıl diyorduk. Şimdi 5 artı 5, 10 yıldan bahsetmeye başladık. 30 yıl boyunca tamoksifeni konuştuk ama son 10 yıldır, 2000'lerden hatta 15 yıldır aromataz inhibitörleri ön plana çıktı. Şimdi aromataz inhibitörlerinin yanına ne koyabiliriz? Bundan bahsetmeye başladık. Direnci nasıl kırabiliriz? Yani evet, estrojen reseptörü var ama hepsi duyarlı değil hücrelerin. O zaman bu duyarlılığı nasıl artırabiliriz? Direnci nasıl azaltabiliriz? Yanına ilaç eklemeye başladık. Ve ikinci, üçüncü hatta dördüncü sıra hormonoterapilerden bahsetmeye başladık. O yüzden yaşam kalitesine de aslında yan etkiler açısından çok olumsuz olmaması nedeniyle hormonoterapiyi, hani ben şöyle diyorum aslında, meme kanseri hormonoterapi dediğim zaman bir hipertansiyon gibi, bir diyabet gibi düşünün. Orada nasıl uzunca bir süre, hatta ömür boyu ilaç kullanımı var. Burada da uzunca bir süre ilaç kullanımı var. O yüzden hani kronik bir hastalıktan bahsediyoruz ve burada hormonoterapi ana taşlardan biri. O yüzden kendimizi hazırlarken bu ilaçlara, bu tedaviye, uzun bir tedavi, uzun bir yol. Bu yolculukta beraberiz biz onlarla. Geçinmeyi öğreneceğiz. Yan etkilerle baş etmeyi öğreneceğiz. Baş etmek de çok önemli çünkü ilk başta gerçekten çok zor gibi gelen bir yan etki zaman içinde bizim arkadaşımız olabiliyor. O varlığını evet hissettiriyor ama orada masumca duruyor. O yüzden beraberce bu yolu yürümeyi hedeflememiz lazım.
Yüreğimde bak yüreğim, hiçbir zaman eksilmedi.